Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda olasılık konusunu işlemeye çalışacağız. Öğrencilerin en belalı olduğu konu, en anlamadıkları konu, en çok sıkıntı yaşadıkları konu olasılıktır desek yeridir arkadaşlar. O yüzden bence olasılık konusunu böyle en baştan tane tane güzel güzel dinleyerek ve anlayarak ve dinç olduğunuz bir vakitte dinlerseniz çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Dilerseniz başlayalım hemen arkadaşlar olasılığa. Öncelikle olasılık nedir? Onunla bir başlayalım. Olasılık bir A olayın olasılığını P A ile gösterdiğimizde bir A olayın olasılığı her zaman sıfır ile bir arasında çıkması gerekir. A olayın olma olasılığı sıfır ile bir arasındadır diyeceğiz. Neden P ile gösteriyoruz? Çünkü possible'dan geliyor, İngilizce bir kelime. Bazı kaynaklarda olasılığın O'su olarak da geçebilir, sıkıntı yok. A olayın olma olasılığı sıfır ile bir arasındadır diyebiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde de göstersek olur. Bu şekilde göstersek de olur. Peki A, P A'ya A olayın ol-, olma olasılığı dersek şayet bunun tümleyende ne olacaktır? P üssü A, A olayının olmama olasılığı yani olumsuz olacaktır. O zaman bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı daima ne yapacaktır? bir yapacaktır. Örneğin, örneğin bir atıcının hedefi vurma olasılığı üç bölü beş ise bu vurma olasılığı arkadaşlar. Vurma olasılığı. Vurmama olasılığı ne olacaktır? Vuramama olasılığı ya da iki bölü beş, bu da neydir arkadaşlar? Vuramama olasılığı olacaktır. Vuramama olasılığı iki bölü beş olacaktır arkadaşlar. Olasılık hesabında ise P A yani A olayın olma olasılığını bulurken A'nın olma durumunu yukarıya ya da şöyle de gösterebiliriz. Bir olayın, bu da istenilen durum sayısıdır. Yukarıya istenilen durum sayısını yazıyoruz. İstenilen durum sayısı yukarıya yazılacak. Peki aşağıya ne yazılacak? Bütün durumlar ya da örnek uzay ya da evrensel küme. Hepsi aynı hesaba geliyor. Evrensel küme. Yukarıya istenilen durum sayısı, aşağıda tüm durum sayısı yazılacak ve bu şekilde bir olayın olma olasılığını bulmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi şunu da vermekte fayda var. Eğer n tane zar atıyorsak zarın altı tane yüzü olduğu için olabilecek tüm durumların sayısı yani örnek uzayımız altı üzeri n elemanlı olurken n tane madeni para attığımızda da paranın iki yüz olduğu için arkadaşlar tüm durumların sayısı yani örnek uzayımız iki üzeri n elemanlı olması gerekecektir. Şunu demeye çalışıyorum. Eğer bir zar atıyorsam paydamız altı, iki zar atıyorsam paydamız, lütfen buna dikkat edin, altının karesi yani otuz altı olacak. üç tane zar atarsam altının kübü yani iki yüz on altı olacaktır. Buraya dikkat. Çoğu arkadaşımız toplaya toplaya gidiyor, öyle bir şey yok. altının kuvvetleri şeklinde payda yazıyoruz. Bir de n tane madeni para attığımızda da tüm durumların sayısını Mesela bir tane para attığımızda paydamız iki. iki üzeri birden iki gelecek. iki tane madeni para atarsam da paydamız iki üzeri ikiden dört. üç tane madeni para atıyorsam da iki üzeri üç yani sekiz gelmiş olacaktır. Özelliklerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi hemen sorularımıza bakalım. Öncelikle para deneyinden başlayalım arkadaşlar. Parayla, madeni parayla alakalı sorulara bir bakalım. Hilesiz beş tane madeni para atıldığında paralardan ilk ikisinin yazı, son üçünün tura gelme olasılığı kaçtır diye sormuş. İlk ikisi yazı gelecek. Şöyle yazı yazı. Son üçü de tura geleceği için tura tura tura. Bakın burada sırasını vermiş. O zaman işimiz gayet kolay. İlkinin yazı gelme olasılığı ikide bir ihtimal değil mi? Yani bir bölü iki ihtimal. Ya yazı gelecek ya tura gelecek. iki tane yüzü olduğu için iki. Bir tane istenilen durum sayısı olduğu için bir. İkincinin yazı gelme olasılığı bu da bir bölü iki. Çarpı diyorum. Birbiriyle bağlantılı olaylar olduğu için hep araya çarpmayı koyacağız. Üçüncünün tura gelme olasılığı bu da bir bölü iki. Dördüncünün tura gelme olasılığı bu da bir bölü iki. Son olarak beşincinin tura gelme olasılığı da bir bölü iki yapacaktır. Hadi bunları çarpalım. Üstleri hepsi bir olduğu için birlerin çarpımından bir gelirken aşağısı iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı ikiden bir bölü otuz iki olasılık olması gerekecekti arkadaşlar. İlk sorunun cevabı A şıkkı olmuş oldu. İkinci sorumuzda ne değişti? Bakın gene hilesiz beş tane para atıyorum. Fakat burada sırası belli değil. iki tanesi tura olacak. üç tanesi ne olacak? Yazı olacak. Şimdi iki tanesi yazı, iki tanesi tura olacaktı. Üçü yazı olacaktı. Ee, burada değişen iki tura bu sefer. üç tane yazı ama bir de burada sırasını vermemiş arkadaşlar. Yani üç tane yazı gelecek mesela. Yazı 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 yazalım. iki tane de tura gelecek. Değil mi? Şu şekilde. Fakat burada sırası belli değil, değil mi? Bunlar kendi aralarında yer değiştirebilir mi? Mesela şunun gibi. Yazı, yazı, tura, yazı, tura, değil mi? Bunun gibi bir sürü yer değişikliği yapabilir bunlar. Yani burada sırasını vermemiş ki illa ilki yazı gelecek, ikincisi yazı gelecek veya ilki tura gelecek diye bir sıra vermemiş bize. O zaman biz bunların kendi arasında yer değiştirmesi kaç durum teşkil ettiğini bulmak için neyden yararlanıyoruz? Tekrarlı permütasyondan yararlanıyoruz. Çünkü burada üç Y, iki de T var değil mi? Sanki şöyle düşünün. üç Y, iki T harfiyle anlamlı ya da anlamsız kaç kelime yazılabilir gibi düşünün. O zaman biz bunları kendi arasında beş faktöriyel kadar yer değiştiriyor muyduk arkadaşlar? Değiştiriyorduk. Ama bu üç tane Y'nin kendi arasında yer değiştirmesi sonuçta okunuşu ya da sıralamayı değiştirmediği için üç faktöriyele bölüyoruz. iki turanın da kendi arasında yer değiştirmesi bir şey değiştirmediği için iki faktöriyelde de tabii ki paydayı ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Açalım şimdi beşi üçe kadar. beş, dört, üç faktöriyel burada keseyim. üç faktöriyel çarpı iki. üç faktöriyeller gitti. iki ile dördü sadeleştirdim. beş kere ikiden kaç tane durum söz konusuymuş demek ki? on tane durum söz konusuymuş. Biz bir tane durumun sonucunu bulacağız ve bunu on tanesinden de aynı sonuç geldiği için onla çarpacağız. Bir tane şunu örnek alalım.
Bir önceki soruyu yapmadığımızı varsayalım. İlkinin yazı gelme olasılığı bir bölü iki. İkincinin yazı gelmesi bir bölü iki. Üçüncünün yazı gelmesi bir bölü iki. Dördüncünün tura gelmesi bir bölü iki. Beşincinin tura gelmesi bir bölü iki. Bunları çarptığımızda arkadaşlar bir bölü otuz iki gelecektir. Yani otuz ikide bir ihtimal. Bir önceki soruda da zaten bu gelmişti. Burada tek fark on tane durum olduğu için onundan da bir bölü otuz iki geleceği için bunu on ile çarpmayı unutmuyoruz. on ile de otuz ikiyi sadeleştirdiğimde ikiye böldüm beş, ikiye böldüm on altı geldiğinden dolayı sonucumuz beş bölü on altı yapacakmış arkadaşlar. Bakın bir önceki soruda sırayı vermişti. bir bölü otuz iki çıkmıştı. Burada sırası belli değil. iki tanesi tura gelecek, üç tanesi yazı gelecek diyor ama hangi sırayla geleceği belli değil. O yüzden bunların bir de kendi arasında on tane durumda yer değiştirmesi söz konusu olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. Hilesiz beş madeni para atılıyor. Paralardan en az dördünün yazı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi paralardan en az dördü yazı gelecekse dört yazı bir tur olabilir değil mi? Veya ne olabilir arkadaşlar? beşi de yazı gelebilir değil mi? Bunların kendi arasında yer değiştirmesi kaç durumdur onu bulalım. beş faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı bir faktöriyel değil mi? Artı bunun kendi arasında yer değiştirmesi beş faktöriyel bölü beş faktöriyelden tabii ki burası bir durum olacaktır. Şunu açalım arkadaşlar. beş faktöriyel dörde kadar açalım. beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel. birin bir önemi yok zaten. Artı bir diyelim. dört faktöriyeller giderse beş artı birden kaç durum olacaktır bu sefer? altı durum söz konusu olacaktır. Çünkü bize en az dördü yazı gelsin diyor. dört tanesi de yazı gelebilir. beş tanesi de yazı gelebilir. O yüzden altı tane durumumuz söz konusu. altı durum var. Şimdi bir tane durum bulup altı ile çarpalım. Artık daha önceki soruda yapmıştık zaten. beş madeni para attığımızda zaten olasılık her türlü bir bölü otuz iki gelecek. Çünkü iki üzeri beşten değil mi? Örnek uzayımız otuz iki elemanlı. Bir de bunu altı ile çarparsak şunları sadeleştirdiğimiz takdirde ikiye böldüm üç, ikiye böldüm on altıdan. Buradan da sonuç üç bölü on altı gelmesi gerekecekmiş arkadaşlar. Evet, umarım anlıyorsunuzdur. Madeni para soruları bu şekilde yapılıyor. beş madeni para atıyorsam payda otuz iki. dört tane atsaydım paydamız on altı yapmış olacaktı arkadaşlar. Şimdi biraz da zar atalım değil mi? Zar deneyi. Zarda neydi? Örnek uzay altı üzeri n'di. iki tane atarsam otuz altı, üç tane atarsam iki yüz on altı şeklinde yazmamız gerekiyordu. Unutmayalım. Burada bir çift zar atılıyor. Yani iki tane zar atmış oluyorum. Üst yüze gelen sayıların birbirinden farklı olma olasılığı nedir? Önce şunu sorayım ben. Üst yüze gelen sayıların aynı olma olasılığı kaçtır diye sorsaydım.
Aynı gelenler neler olacaktı arkadaşlar? Onu bulması daha kolay. bir bir değil mi? iki iki, üç üç, dört dört değil mi? Sonra beş beş aynı gelmesi. Bir de altı altı gelseydi üst üste gelen sayılar birbiriyle aynı olmuş olacaktı. Kaç tane istenilen durum oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane istenilen durum olmuş olacaktı. Tüm durum sayısı da otuz altı yaptığı için şunları sadeleştirdiğimde o zaman olasılık bir bölü altı olacaktı. Eğer üst üste gelen sayıların aynı olma olasılığını sorsaydı. Aynı olma olasılığını sorsaydı cevap bir bölü altı olacaktı arkadaşlar. Bunu bilmekte fayda var. Daha sonraki sorularda da gene kullanabiliriz. Üst üste gelen sayıların aynı olma olasılığı bir bölü altı. Birbirinden farklı olma olasılığını istiyor. Şöyle bir formül vermiştik, hatırlıyor musunuz? Bir A olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı daima neydi? birdi. O zaman olma olasılığı bir bölü altı ise olmama olasılığı, şöyle göstereyim. A olayın olmama olasılığı eşittir bir gelecekse bir bölü altıyı bu tarafa attığımızda demek ki üst üste gelen sayıların aynı olmama olasılığı, yani farklı olma olasılığı ne olacaktır? bir eksi bir bölü altıdan payda eşitlersek altı kere bir altı eksi birden sonuç beş bölü altı gelmesi gerekecekti. Evet hocam ben bu şekilde yapmak istemiyorum dersen o zaman nasıl yapacaksın? Tek tek yazacaksınız arkadaşlar. Tüm durumları yazacaksın. Mesela ne olabilir? Üst üste aynı gelmemesi için bir iki olabilir, bir üç olabilir, bir dört olabilir, bir beş olabilir, bir altı olabilir, iki bir, iki üç, iki dört. Bunları tek tek yazacaksın. O zaman da şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. otuz tane istenilen durum sayısı gelecek tek tek yazdığınızda. Payda da zaten otuz altı yaptığı için değil mi? otuz bölü otuz altıdan sadeleştirdiğinizde beş bölü altıyı bulmuş olacaktınız arkadaşlar. Yani öyle tek tek yazayım dersen otuz tane istenilen durum var bu sorunun. otuz tane istenilen durumu tek tek de yazabilirsin tabii ki. Ama biraz vakit kaybetmiş olursun. Burada ne diyor bakalım? Üst üste gelen sayılar toplamının sekizden büyük olma olasılığı nedir? Bir çift zar atıyoruz gene. Şimdi düşünelim önce. Toplamı sekizden büyük yapacak. Yani sekizden büyük derken dokuz ve daha fazla bir şey olabilir. dokuz olabilir, on olabilir, on bir olabilir. Maksimum altı altı gelse on iki olabilir. dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi ilk zar bir gelse mümkün değil, sekizden büyük yapmaz. Çünkü ikinci zar altı gelse bile bir ile altının toplamından yedi yapar. Toplamları sekizden daha büyük yapmış olmaz. iki ile başlasak iki altı olsa bile sekiz yapıyor arkadaşlar. Olmuyor. O zaman mecbursun üç ile başlamaya. üç altı gelse toplamı dokuz yapar. Zaten minimum dokuz olabilirdi. Geldik dörde. dört beş olabilir. Bakın dokuz yapıyor. Bir de dört altı olabilir. beş ile başlayanlar neler olacak? beş dört. Başka? beş beş olabilir. Değil mi? Toplamları on yapıyor. beş altı olabilir arkadaşlar. altıya geçelim. altı üç olabilir minimum. Toplamı dokuz yapıyor çünkü. altı dört olabilir.
Sıram yetmedi. Alt satıra geçiyorum. altı beş olabilir ya da altı altı olabilir arkadaşlar. Evet, bunları elle yazdık. Kaç tane istenilen durum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane istenilen durumumuz var. on tane sekizden büyük yapan zar çiftlerimiz vardır arkadaşlar. on istenilen durum sayısı. Tüm durum sayısı da bir çift zar attığım için otuz altı yapacağından dolayı şunları iki ile sadeleştirirsem sonucu beş bölü on sekiz olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Burada ne diyor? Üst yüze gelen sayılar çarpımı çift sayı olma olasılığı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi çift sayı yapan o kadar çok zar var ki bir iki, bir dört, bir altı, yani bunu yazmayla çok vakit kaybedebiliriz. İsteyen varsa yazsın, tek tek bulsun kaç tane durum olduğunu. Ben bu tarz soruları şöyle yapıyorum. Teklik çiftlik sorularında zarların üzerinde rakamları bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak değil de zarın üst yüzüne, üst yüzüne gelen sayıları ben tek ya da çift gibi algılıyorum. Ya tek olabilir ya çift olabilir. Yani bir zarı attığında üstte tek gelebilir ilki, ikincisi de tek gelebilir değil mi? İlki tek, ikincisi çift olabilir. Tüm durumları yazıyorum ben bu arada. İlki çift gelse ikincisi tek gelebilir ya da ne yapabilir? İkisi de çift gelmiş olabilir. Yani bakın otuz altı durumdan tek çift olarak bakarsam eğer zarlara tüm durum sayısını ben neye indirgemiş oluyorum? dört tane duruma indirgemiş oluyorum. Tüm durum sayısı dört. Ama çarpımın çift sayı olmasını istiyor. Çarpımın çift sayı olma olasılığını istiyordu bizden. O zaman çarpımı çift yapanlar hangileri? Tekle çifti çarparsam çift yapar. Çiftle teki çarparsam çift yapar. Bir de çiftle çifti çarparsam çift yapacağı için o zaman istenilen durum sayısı da ne olacaktır? üç tane olacaktır arkadaşlar. Ki buradan da olasılık zaten üç bölü dört olarak çıkmış oldu. Eğer elle tek tek yazacak olan arkadaşlarım varsa buradan onlara sesleniyorum. Yapmayın demiyorum da hani yani yapamıyorsan tabii ki oradan yapacaksın. otuz altı tane tüm durum sayısı olacaktı. Oradan yapan arkadaşlar için otuz altı tüm durum sayısı. İstenilen durum sayısını o zaman ne bulmuş olacaktın biliyor musun? yirmi yedi olarak bulmuş olacaktın. Ki bunları dokuzla sadeleştirdiğimizde cevap gene üç bölü dört olarak gelmiş olabilsin. Yani yirmi yedi tane durumu tek tek elle yazacaktın arkadaşlar. Bu çok daha uzun değil mi? Bence çok daha uzun ve vakit kaybı. O yüzden bu tarz soruları tek çift sorularında daha kısa ve daha küçük ifadeyi indirgeyebiliyoruz. Güzel. Şimdi geldik bu soruya. Hilesiz gene bir zar atıyorum. İlk zarın ikinci zardan büyük olma olasılığı kaçtır? Ha, hilesiz zar atıyoruz da hileli zar var mı? Var arkadaşlar, yapılabilir. Hani altı gelsin diye böyle hileli zarlar yapılabiliyor. Onlar ayrı bir durum teşkil ediyor. Onun olasılığı daha farklı tabii ki. İlk zarın ikinci zardan büyük olma olasılığı kaçtır? Şimdi Bir kere burada tek tek yazarsak burada da çok büyük sıkıntı yaşarız. Ha, yazabilirsin. İlk zar altı gelip ikincisi beş gelebilir. altı dört olabilir. altı üç olabilir. Tek tek elle yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben o tarz işlemleri size bırakıyorum. Benim buradaki görevim daha kısa bir yol varsa onu size gösterebilmek. Daha kısa sürede ve daha manalı, daha manalı söyleyemedim bir türlü. Daha manalı bir şekilde soruyu çözebilmeniz arkadaşlar. Şimdi yapalım bu soruyu. Hilesiz bir zar atıyorum. İkinci, ilk zarın ikinci zardan büyük olma olasılığını istemişti bizden. Şöyle düşüneceğim ben burada. Aynı gelmesi kaç taneydi aynı gelenler? bir, bir, altı taneydi değil mi? Daha önceki soruda, ilk soruda hatta yapmıştık bunu. Zar sorularının ilkinde. bir, bir, iki, iki, üç, üç değil mi? dört, dört, beş, beş, altı, altı. altı tane aynı gelme ihtimali vardı. altı tane aynı gelme ihtimali var. otuz altı tane tüm durum vardı. Bunun altı tanesi aynı geliyorsa geriye kaç tane durum kaldı? otuz tane durum kaldı. Bu otuz durumun, bakın bunlar birbirinin aynısı olan durumlardı. otuz durumun yarısında ilk zar ikinci zardan büyüktür. İlk zar ikinci zardan büyüktür. Kaç durum var? otuzun on beş tanesi bu şekilde. Diğer on beş tanesinde de diğer yarısında da ikinci zar ilk zardan büyüktür arkadaşlar. İkinci zar ilk zardan büyüktür. Başka bir ihtimal var mı? Başka bir ihtimal yok. Ya ilk zar ikinci zardan büyük olacak ya da ikinci zar ilk zardan büyük olacaktı. otuz durum vardı. Bunun on beşinde ilki büyük, diğer on beşinde ikincisi büyük olduğu için o zaman istenilen durum sayısına ben burada on beş diyebilirim. on beş bölü tüm durum sayımızda ne olacaktır? otuz altı olacaktır arkadaşlar. Hadi bunları da üçte sadeleştirirsem üçe böldüğümde beş gelir. üçe böldüğümde de on iki geleceği için bunu en kısa yolla bu şekilde yapıp cevabı da beş bölü on iki olarak işaretleyebiliyorsun. Ya da tüm durumları, tüm istenilen durumları elle tek tek yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada kararı tabii ki size bırakıyorum. İkisi arasındaki fark bu şekilde. Bu soruya geldiğimizde üç zar birlikte atıldığında üst yüze gelen sayılar toplamının on beşten büyük olma olasılığı nedir diye sormuş. üçü de altı olduğunu varsayalım önce. altı, altı, altı zaten olabilecek en mükemmel ihtimaldir bu. altı, altı, altı geldiğinde toplamları on sekiz yapar. on beşten büyük mü? Büyük. Bunların kendi arasında yer değiştirmesi de gene altı, altı, altı diye okunacağı için bunları yer değiştiremezsin. iki tane altı gelmiş olsa, bir tane beş gelmiş olsa arkadaşlar toplamları kaç yapıyor? on iki, on yedi yapıyor. on beşten büyük mü? Büyük. Bir de bunları kendi arasında yer değiştirebilelim. altı, beş, altı diyelim. Ya da beş, altı, altı gelmiş olabilir değil mi?
Başka ne olabilir? iki tane altı gelse bir tane de dört gelmiş olsa on iki, on altı yapar. Bu da işimizi görür. altı, altı, dört olabilir. altı, dört, altı olabilir ya da dört, altı, altı olabilir. Değil mi? Başka var mı ihtimal? Şöyle bir düşünelim. altı, altı, üç olsa on iki, on beş yapar. Olmaz. Peki altı, beş, beş olabilir mi? Topladığımızda kaç yapıyor? on, on altı yapıyor. Bu da işimizi görür. altı, beş, beş olabilir ya da beş, altı, beş olabilir. Başka bir ihtimalimiz var mı? Şöyle olabilir mi? beş, beş, altı şeklinde değil mi? Bu da olabilir. Başka da bir ihtimal yok gözüküyor arkadaşlar. Siz gene bir kontrolünü yapın. O zaman istenilen durum sayısı kaç olacak buradan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane istenilen durumumuz var. on bölü tüm durum sayımızda üç tane zar attığım için altının kübünden, değil mi? altının üçüncü kuvvetinden o da iki yüz on altı yapacaktır. on bölü iki yüz on altıdan şunları sadeleştirdiğiniz takdirde de ikiye bölersen beş, ikiye bölersen yüz sekiz yapmış olacaktır. Eğer hocanız böyle süslü kelimeleri, süslü ifadeleri seviyorsa şuraya da P A yazın ki hani P A demek A olayının olma olasılığıydı. Biz de burada A olayını ne olarak almıştık? bir, üç tane zar attığımda pardon, üç zar atıldığında üçünün toplamının on beşten büyük olma olasılığıydı. Ve bunu da beş bölü yüz sekiz olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorumdur. Biraz da top çekelim arkadaşlar. Bu dersimizde son olarak biraz da top çekelim. Ne yaptık? İlk önce madeni para attık. Sonra zar attık. Şimdi biraz da top çekelim torbadan. Biraz da bunları inceleyelim arkadaşlar. Bu da kolay. dört kırmızımız var. üç mavimiz var torbanın içerisinde. iki tane de sarı topumuz var değil mi? Bu torbadan geri konulmaksızın ard arda üç tane top çekiyorum. Sırası verilmiş mi? Verilmiş. İlk ikisinin kırmızı. İlki kırmızı olacak. İkincisi kırmızı olacak. Sonucunda mavi olma olasılığını istiyor bizden. İlkinin kırmızı olma olasılığı istenilen dört tane kırmızı var. Tüm topların sayısı kaç tane? dört, üç daha dokuz, iki daha. Kaç? dört, üç daha yedi özür dilerim. yedi, iki daha dokuz geldi. Yani ben hepsini dokuz demek istiyordum. İkincinin kırmızı gelme olasılığı. Çekilen top geri konulmadığı için artık torbanın içerisinde üç tane kırmızı kaldı. Aksi verilmediği sürece de çekilen top geri konulmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkincinin kırmızı gelme olasılığı üç bölü artık değil mi? Toplamda kaç tane topumuz kaldı? sekiz tane topumuz kaldı torbanın içerisinde. Peki bunu da çektik. Artık iki kırmızı var. üç mavi var. iki sarı var torbanın içerisinde. Üçüncünün mavi gelme olasılığı kaçtır o zaman? üç bölü yedidir diyebilirim.
üç kere üç dokuzu götürürse dört ile de sekizi sadeleştirirsek burada iki kalır. Yukarıda da bir kalır. O zaman yukarısı bir, aşağısı da yedi kere ikiden kaç gelmiş olur? on dört gelmiş olur arkadaşlar. Yani doğru cevap A şıkkı olması gerekiyordu ilk soruda. Burada bize sırayı verdiği için işimiz biraz daha kolaydı arkadaşlar. Burada da gene aynısı arkadaşlar. Deminki soruyla benziyor. Bir torbada gene torbadan top çekeceğim. dört kırmızı, üç mavi, iki de sarı topumuz var. Geri konulmaksızın ard arda üç top çekildiğinde topların farklı renkte olma olasılığı nedir diye sormuş. Birinci yol uzun yol. Buradan da yapabilirsin. Fark etmez. Farklı renkte geleceği için kırmızı, mavi, sarı gelmesi gerekiyor. Bir kırmızı, bir mavi, bir sarı. Bunlar kendi arasında yer değiştirebilir değil mi? Ne kadar yer değiştirebilir? üç faktöriyel kadar yer değiştirebilir. Tekrarlı permütasyon yok. Yani burada kaç tane durumumuz olacak? üç faktöriyelden altı farklı durumumuz olacak. Bir tanesinin sonucunu bulup neyle çarpabilirsin? altı ile çarpabilirsin. İlkinin kırmızı gelme olasılığı dört bölü dokuz demiştik. İkincinin mavi gelme olasılığı, bir tanesi gitti artık. İkincinin mavi gelme olasılığı üç bölü neye düştü? sekize. Bu da gitti. İki tane mavi kaldı. Üçüncünün sarı çıkma olasılığı iki bölü yedi mi yapacak? Evet. dört kere iki sekizi götürelim hadi. üç ile dokuzu sadeleştireyim. Yukarıda bir kaldı. Aşağıda da yedi kere üçten yirmi bir kalmış oldu. bir bölü yirmi bir her birinden gelecek olan sonuçtu. E, altı tane durum var. altısından da aynı sonuç geleceği için altı bölü yirmi birden üç ile sadeleştirirsem iki bölü yedi gelmesi gerekiyor istenilen olasılığı. Evet, bu şekilde iki bölü yediyi bulabiliyoruz. Cevap da Bolu'ymuş bu arada. İkinci yol, ben ikinci yolu kullanırım şahsen bir öğretmen olarak. Sırası belli değilse ben burada kombinasyon kullanırım arkadaşlar. Nasıl kombinasyon? Bir tane kırmızı seçmeyecek miyim ben buradan? Ya da çekeceğim değil mi? dört kırmızıdan bir tane kırmızı seçiyorum. Sonra üç maviden bir tane mavi seçiyorum. iki sarıdan bir tane sarı seçiyorum ki ne olsun? Farklı renkte olabilsin. Tüm durum sayısı ise toplamdaki dokuz toptan kaç tane top çekmektir? üç tane top çekmektir arkadaşlar. Peki dördün birlisi dört, üçün birlisi üç, ikinin birlisi iki, dokuzun üçlüsü ise dokuz, sekiz, yedi bölü üç, iki, bir şeklinde yapılması gerekiyor. Şunları sadeleştirdik tabii ki. üç, dört değil mi? Ne geldi buradan? Şöyle biraz yazayım. Şuradan şöyle bir çizgi çekelim de karışmasın bir önceki yolla. dört, üç, iki yukarıdaydı. Aşağıda ne kaldı? üç, dört ve yedi mi kaldı? dörtler gitse, üçler gitse geriye ne kalmış oluyor arkadaşlar buradan? iki bölü yedi kalmış oluyor. Kombinasyonda biraz daha bence pratiktir ama hani anlamayan da olabilir tabii ki. İlla bu yoldan yapın demiyorum. Birinci yoldan da yapabilirsin, ikinci yoldan da yapabilirsin. Eğer sırasını vermiyorsa kombinasyon kullanabiliyorsun top sorularında. Benden söylemesi.
Peki son sorumuz arkadaşlar bu dersteki. Bir torbada dört kırmızı, üç mavi, iki sarı. Yani aynı. Sayılar bile aynı. dört kırmızı, üç mavi, iki de sarı var. Çekilen topların ikisinin kırmızı, birinin mavi olma olasılığı kaçtır? iki kırmızı, bir mavi. Gene sıra olmadığı için ben bunu kombinasyonla yapacağım direktman. iki tane kırmızı seçelim. dördün ikilisi. Bir tane mavi seçelim. üçün birlisi. Toplamda da dokuzun üçlüsü mü oluyor arkadaşlar? dokuz toptan üç tane top seçtiğim için. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. üçün birlisi üç. dokuzun üçlüsü dokuz, sekiz, yedi. üç, iki, bir. Şunlar sadeleşti. Buradan üç kaldı. Buradan da gitti. dört mü kaldı? Şunları da sadeleştirdik. iki. Yukarıda iki çarpı üç çarpı üç kalırken aşağıda ise üç çarpı dört çarpı yedi kalmış oldu. üçler gitti. Şununla da şunu sadeleştirirsem yukarıda üç kalır. En son sadeleştirdikten sonra aşağıda da yedi kere ikiden on dört kalmış olur arkadaşlar ki olasılığın sonucu da üç bölü on dört çıkmış olsun. Peki arkadaşlar, bu olasılığın daha ilk videosuydu. Daha videolarımız olacak. Sonraki videolarımızı lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.